Kafanız, kafasına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle maç yorumlarını anlatacağım. Ee, biliyorsunuz dünkü karşılaşmada Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesi vardı. iki birlik üstünlükle e, Fenerbahçe'nin kazanması geçildi öne. Ondan sonra e, şu an ligde birinci oldular. Fenerbahçe eğer Galatasaray e, yenerse birinci sırayı kapacak diyelim. İlk önce maçta önemli pozisyonlar da vardı. Kas, e, Rizespor'un öne geçmesiyle Fenerbahçe'nin de gollerle gelmesi yine öne sürüldü. Bu iki, e, iki maçtan bu yana son dakikalarda gol bulma, gol buluyor Fenerbahçe. E, maç güzeldi. Güzel paslar oldu. E, güzel etkili şutlar oldu. Yani ben maçı izleyemedim ama e, bence maç güzel geçmiştir diyelim. Ee, hani Fenerbahçe'ye yakışacak bir galibiyetti diyelim. Hani çünkü Rizespor gibi takıma iki bir yer iki bir yenmek normal bir şey. Ee, Galatasaray biliyorsunuz Galatasaray Fenerbahçe birinci ligde kapışıyor. Ee, Beşiktaş şeyde zaten Beşiktaş'ta şu an etkisiz oluyor. Yani bu aralar ee, Fenerbahçe yani Süper Lig'in en etkili transfer dönemi ve en etkili maçları e, geçiyor sayın izleyenler. E, birazdan da maç özetini ekranları vereceğiz. Onun dışında e, güzel bir galibiyet oldu Fenerbahçe için. Yani Fenerbahçe'yi de tebrik edelim buradan. Rizespor da güzel oynadı. Hani bence güzel bir maç oldu diyelim. Ee, şimdi maç özetini ekranlara taşıyacağız. Ee, kanala abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve maç şimdi ekranlara taşıyoruz sayın izleyenler.